Ama önce şunu söyleyelim. Allah Azze ve Celle bizden diyor ki kulum sırat-ı müstakimi isteyin. Sırat-ı müstakimi isteyin. Yani kendilerine nimet verdiklerimin yolunu isteyin. Yani kendilerine nimetlerimle azanların, nimetlerimle yoldan çıkmışların yolunu istemeyin. Yani ihdina sıratal müstakim, sıratellezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddalin amin diyoruz ya. Bakın biz burada Ya Rabbi senin gazabına uğramış, senin yolundan çıkmışların yoluna bizi iletme. Bizi Allah'ın Ya Rabbi senin nimet verdiklerinin yoluna ilet. Biz Allah'tan kendisinin nimet verdiklerinin yolunu istiyoruz. Peki Allah'ın nimet verdikleri kimler? Eğer biz nimeti dünyalık meta olarak alırsak ne düşünürüz biz şu anki insan yani aklıyla düşündüğümüz zaman? Ya Rabbi bize koça verdiklerini ver. Sabancı'ya verdiklerini ver. Bizim de devasal şirketlerimiz olsun. Bizim de devasal evlerimiz, hatta haddi hesabı olmayan arabalarımız olsun. Öyle değil mi? Biz insanca bunu istiyoruz. Biz bunu istiyoruz ama Allah Azze ve Celle diyor ki sizin o nimet dedikleriniz, nimet verdiklerim onlar değil. Size o nimet verdiklerim, yine başka bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah diyor ki Allah'ın nimet verdikleri peygamberler, salihler, sıddıklar ve şehitlerdir diyor. Yani nimet verilenlerin Allah bize yolunu anlatıyor. Nimet verilenler kimlermiş? Peygamberlermiş. Kimlermiş? Salihlermiş. Kimlermiş? Şehitlermiş. Kimlermiş? Sıddıklarmış. Biz bunların yolunu istiyoruz. Peki biz bunların yolunu istiyoruz ama biz gerçekten bunu samimi bir şekilde Allah'tan istiyor muyuz? Yani biz bir sarhoşun yaptığı gibi mi istiyoruz? Yani namazda söylediğimizin, namaz sonrasında ne söylediğimizin farkında mıyız? Biz sırat-ı müstakimi isterken Allah Azze ve Celle'den yani ihdine sırat-ı müstakim, Ya Rabbi bizi dosdoğru yola ilet. Şimdi biz dosdoğru yolun ne olduğunu bilmiyoruz. Bakın bu dinin sahibi bize dosdoğru yolu anlatacak. Veyahut da dinin sahibinin göstermiş olduğu kişiler, yani bu dinde söz sahibi olan kişiler bize sırat-ı müstakimi anlatacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah Resulü diyor yola diyor bir çizgi çizdi. Etrafına da diyor bu çizginin etrafına sağına ve soluna da diyor başka çizgiler çizdi. Dedi ki ne? İşte bakın şu çizdiğim var ya, bu çizdiğim Allah'ın dosdoğru yoludur. Bu dosdoğru yolun sağındaki ve solundaki yollarsa bu da şeytanın yoludur. Şeytan sizi Allah'ın dosdoğru yolundan alıkoymak için, bakın bu dosdoğru yolundan alıkoymak için sizi ne yapacak? Sizi kandırmaya çalışacak. Bakın başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü diyor ki, bu bize nakleden Nuvays bin Sem anlatıyor radıyallahu anh. Bakın sahabe anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü diyor sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın dosdoğru yolunda dair şu örneği bize anlattı. Yol boyunca diyor iki duvar var. Yol boyunca iki duvar var ve duvarlarda açık kapılar var. Ve kapıların üzerinde perdeler var. Ve kapıların üzerinde perdeler ve örtüler vardır diyor. Bize sırat-ı müstakimi anlatıyor. Dümdüz bir yol var. Yolun sağında ve solunda duvarlar var. Ve bu duvarlarda pencereler, kapılar var. Ve bu kapılar üzerinde örtüler var. Yol başlarında diyor bir çağrıcı diyor sürekli şöyle seslenir. Ey insanlar, hep birlikte şu dümdüz yola girin, eğri yola girmeyin derler diyor. Bir davetçi de diyor yol üzerinde çağırır insanlara, şu kapıların birinden girmek istediğinde yazıklar olsun size, şu kapıyı açma, açacak olursan oradan girersin derler diyor. Allah Resulü anlatıyor. Diyor ki Allah Resulü, sırat Allah'ın dosdoğru yolu olan İslam dinidir. Yolun sağında ve solunda olan duvarlar Allah'ın hudutlarıdır, Allah'ın sınırlarıdır. Bu sağında ve solunda olan dosdoğru, sağında ve solunda olan duvarlardaki kapılar, pencereler Allah'ın haramlarıdır. Sizi o pencerelerden uzak tutmaya çalışan Yüce Kur'an'dır. Ve o pencerelerden içeri girersiniz, bakarsanız girersiniz diyen kişiler ise Allah'ın nebileridir, peygamberleridir diyor. Sırat-ı müstakim arkadaşlar Allah'ın yolu İslam yoludur. Yani şu an bizim yaşamaya çalıştığımız, bizim anlamaya çalıştığımız İslam yoludur sırat-ı müstakim. Yani bu yolda, bu yol çok geniş bir yol. Bu yol çok geniş bir yol ve bu yolda girenler var. Bu yoldan çıkanlar var. Bu yolun üzerinde tali yollar var. İşte bu tali yollarda, tabiri caizse bu tali yollarda peygamberler bizler uyarmaktadır. Ama hepimizin bilmiş olduğu gibi şeytan aleyhilane Hazreti Adem kıssasında bize neyi anlatıyordu? Çok uzun bir kıssa ama ben sadece bir bölümünü alacağım burada ayetin, şeytanın sözünü alacağım. Ya Rabbi, senin beni azdırmana nazaran ben de senin dosdoğru yolunun üzerine oturacağım. Senin bu yoluna kim girmek ister onları bu yoldan geri döndüreceğim diyordu. Allah Azze ve Celle de git sen mühlet verilenlerdensin. Kim sana tabi olursa, kim sana uyarsa seninle birlikte topunuzu cehenneme atacağım diyordu. Yani sırat-ı müstakimde şeytan oturmuş. Sırat-ı müstakimde şeytan oturmuş. Bizi ne yapıyor? Bizi bu yolda yürümemize, bu yolda devam etmemize engel oluyor. Bizim önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan yaklaşarak bizlere ne yapıyor? Sırat-ı müstakimde ayağımızı kaydırmaya çalışıyor. Bakın, sırat-ı müstakimde Allah Azze ve Celle öyle büyük ki arkadaşlar, öyle merhametli ki kulum şu benim sırat-ı müstakimimdir, yani dosdoğru yolumdur, bunu bulun dememiş. Yani ben neyden razı olurum, neyden razı olmam, gidin hani ne haliniz varsa, ne şekilde buluyorsanız bulun ama doğru yolu bulun dememiş Allah. Allah bize o kadar merhamet etmiş ki, o kadar bize acıyor ki bize kitap gönderiyor. Benim kullarım sırat-ı müstakimde yolunu kaybetmesin. Bize Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor. Bu da yetmiyormuş gibi kullarına Allah peygamberler gönderiyor. Hani o kitabı nasıl anlayacaklarını, nasıl yaşayacaklar, hayata geçireceklerini daha iyi anlasınlar diye bir de ne yapıyor? Peygamberler gönderiyor. Resuller gönderiyor. Bu Allah'ın bize merhametinden dolayı. Ama biz maalesef insanoğlu olarak Allah'ın bu merhametini ne yapıyoruz? Farkına varmıyoruz. Şimdi mesela şöyle bir aklımızdan şöyle bir soru geçmesi lazım. Ben mesela Fatiha suresinde namazımı kılarken, namazımda Fatiha suresini okurken Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime hidayet eyle. Ya Rabbi senin nimet verdiklerinin yoluna, senin gazaba uğramışların ve yoldan çıkmışların yoluna bizi iletme diye biz bir şey istiyoruz. O zaman şöyle bir soru geliyor insan aklına, değil mi? Yani bu sırat-ı müstakimde olup daha önce olanlar ama bu sırat-ı müstakimden çıkanlar var. Yani Allah bize Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar sırat-ı müstakimde nasıl durulur, sırat-ı müstakimde ayaklar nasıl sabit kalınır, bize bunları örneklerle anlatıyor. Hem bu sırat-ı müstakimden ayakları kayanları örnek veriyor, hem de sırat-ı müstakimden sabredip o mükafatı elde edenleri bize örnek veriyor. İşte o peygamberler, işte o salihler, işte o sıddıklar, bunlar sırat-ı müstakimde sabrettikleri için şehitler olmuşlar, o ünvanı almışlar, sıddıklar olmuşlar, salihler olmuşlar. Bunlar o sabrettiklerinden dolayı. Peki biz niye sabretmiyoruz? Yani biz sırat-ı müstakime girdiğimiz zaman bizi sırat-ı müstakimden alıkoyan nedir? Arkadaşlar, Allahu alem, Allah Azze ve Celle diyor ki bu benim dosdoğru yolumdur. Biz de diyoruz ki çünkü insan ruhtan ve nefisten oluşuyor. İnsanlarda şöyle bir özellik var. Yani benlik var insanlarda, benlik. Yani bir şey hakkında bir şey söylenirken yani bu benlik nasıl tarif edelim benliği? Yani nefsimize hoş gelen, hani bu benliği şöyle açıklayabiliriz. Yine bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah diyor ya, kendi heva ve hevesini ilah edineni görmedin mi? İnsanlar kendi heva ve heveslerini ilah edinebiliyor. Yani kendi heva ve heveslerinin kendisini nereye sürdüyse oraya gidebiliyor. Hevesinin peşinde koşabiliyor. Yani burada bizde bir benlik var. Allah Azze ve Celle diyor ki bakın şu sırat-ı müstakimde dosdoğru yoldaki sağındaki ve solundakiler benim kırmızı çizgimdir. Sakın bunları geçmeyin. Ama insanoğlu da içinden sanki Allah'ın bir kırmızı çizgisi varsa insanoğlunun da bir kırmızı çizgisi var. İnsanoğlu kendi aklında kendince bir kırmızı çizgi koyuyor kendine. Yani benim aklıma, benim nefsime hoş geliyorsa, bana uyuyorsa bu tamam. Ama bana uymuyorsa burada ben de bir hareket ortaya koyabilirim. Mesela sırat-ı müstakimde Allah Azze ve Celle diyor ki insanları sırat-ı müstakime çağırıyor ama birçok insan var ki onlar da insanları başka şeylere çağırıyor, başka yollara çağırıyorlar. Öyle değil mi? Bütün izimler bir yol değil mi? Bütün izimler, bütün ideolojiler bir yol değil mi? Allah da çağırıyor sırat-ı müstakime, İslam'a, insanlar da çağırıyor. Allah Azze ve Celle diyor ki benim kırmızı çizgilerim vardır, haramlarım vardır, sınırlarım vardır diyor. Bugünün insanları da aynısını söylüyor. Bu da benim sınırlarımdır. İnsanoğlu öyle şey ki bu taşıdığımız nefis, bakın daha çok Ramazan aylarında bu anlatılır. Allah Azze ve Celle insanı, nefsini getiriyor. Diyor ki sen kimsin? Ben kimim? Nefis diyor ki sen sensin, ben de benim. Allah Azze ve Celle bunu ateşe atıyor, çıkarıyor. Diyor ki sen kimsin? Diyor ki sen sensin, ben benim. Bak o benlik var ya arkadaşlar, bu benlik var ya çok tehlikeli bir şey. Allah Azze ve Celle daha sonra bunu aç bırakıyor. Nefsi yani aç bırakıyor. Ve daha sonra soruyor, diyor ki sen kimsin? Sen Rabbimsin. Ben senin kulunum. Bakın açlık insanı nasıl adam ediyor tabiri caizse. Yani o benlik duygusunu kendinden alıyor. İşte bu sırat-ı müstakimde girdiğimizde şöyle dememiz lazım. Benim heva ve heveslerim, benim düşüncelerim, benim fikirlerim tamamen Allah'a sattım. Yani ben teslim oldum. Yani İslam'a girdim, ben teslim oldum. Ben sırat-ı müstakime girdikten sonra benim düşüncem olamaz. Benim fikrim olamaz. Allah hudutlarını, sınırlarını neyle belirlemişse, Allah'ın şeriatı neyse bu öyle devam etmesi lazım. Bakın biz bunun yansımasını kimde görüyoruz? Hatırlayın arkadaşlar, Medine'de daha çok özellikle Allah Resulü bir konuda bir şey söylüyor. Sahabeler ne diyor? Yani ya Resulallah bana göre de şöyle olması lazım demiyor. Çok iyi bildikleri konu dahi olsa ne diyor? Allah ve Resulü daha iyi bilir diyor. Kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini ne yapıyorlar? Geri plana atıyorlar. Yani Allah'ın emirlerinin karşısında, Allah'ın isteklerinin karşısında bizim düşüncelerimiz olamaz.
Nasıl olsun ki? Yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah demiyor mu? Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman mümin erkek ve kadının seçme hakkı yoktur. Yani hangi konu olursa olsun, hani biz mesela bir konu diyoruz, hani hepimiz bu konuyu kafamızda canlandıralım. Aklınıza hangi konu gelirse gelsin. Allah ve Resulü bir konuda bir hüküm verdiği zaman mümin erkek ve kadının seçme hakkı yoktur. Biz fikir beyan edemeyiz.
Mesela başörtüsüyle ilgili Allah hüküm vermiş.